A K P hükümeti Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da başlatılan isyan dalgasında kritik bir rol oynuyor. A B D Dışişleri bu rolü Türkiye ile koordinasyon içinde çalışıyoruz ifadesiyle özetliyor. Hükümet Libya konusunda da aktif görevde. Türkiye Batı tarafından oluşturulan Libya Temas Grubu'nun eş başkanı. Libya Temas Grubu İstanbul'da üç buçuk saat süren kritik bir zirve yaptı. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok ülkenin katıldığı toplantıdan Kaddafi'ye teslim ol çağrısı çıktı.
And reconstruction requirements, as well as
Günlük ihtiyaçlarının yanı sıra e,
Katılımcılar Libya'nın varlıkları üzerindeki dondurma kararının kaldırılması gerektiğini de belirterek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne de gerekli kararı bir an önce alması çağrısında bulundu.
the N T C have diminished the risk of participation.
Konseyi'ne iki yüz milyon dolarlık bir kredi hattı
Libya'nın dondurulan mal varlığının toplam değerinin yüz yetmiş iki milyar dolar olduğu ifade ediliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin istenilen kararı vermesi üzerine yüz yetmiş iki milyar dolar Batı destekli isyancıların eline geçecek. Zirvenin ardından Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı William Burns'le bir araya geldi. Basına kapalı gerçekleştirilen görüşmede Libya'nın yanı sıra Suriye'de konuşuldu. Davutoğlu İstanbul'da Libya Ulusal Geçiş Konseyi temsilcisi Mahmut Cibril'le de bir araya geldi.
T V program again I came back.
Görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi.
Bugün de artık bu otorite hiçbir şüphe olmaksızın e, Ulusal Geçiş Konseyi'dir ve bu anlamda Libya'da çok önemli bir aşama geçilmiştir. Ben kendilerini bu başarılardan dolayı tebrik ediyorum.
Ulusal Geçiş Konseyi'nin Libya'nın meşru temsilcisi olduğunu ifade eden Davutoğlu, herkesten bu oluşuma destek vermesini istedi.
Bayrak, mali kaynaklar ve uluslararası tanınma bir ulusal meşruiyetin ve egemenliğin üç şartı olarak artık söz, e, yerine getirilmelidir.